O kendiler söyle, o ayrı ayrı. Bu bunlar ayrı bir ekip, o gelene ayrısı
iki bin yirmi üç yılında büyük bir acı yaşadık. Bu anlamda bu acıda Şanlıurfa'daki tescilli birçok yapımız da zarar görmüştü. iki bin yirmi üç yılında hızlıca Kültür ve Turizm Bakanlığımızın almış olduğu bir kararla bölgedeki tescilli yapıların tekrardan ayağa kaldırılmasıyla ilgili hem proje hem de uygulama safhasında hibe desteği öne çıkmıştı. Bu yıl içerisinde Kültür ve Turizm Bakanlığımız hem uygulama hem de proje anlamında Şanlıurfa'da yüz yirmi tescilli yapıya hibe desteği veriyor ki bunlardan uygulama desteği olan, olanların zaten restorasyonları başlamış durumda. Projelendirilme safhasında olan, proje desteği olanlarda koruma kurullarının vereceği uygun görüşlerin ardından e, uygulama kısmına geçecek. iki bin yirmi beş yılı içerisinde de inşallah e, bu yıl içerisinde hibe de, proje hibe desteği verilenlerin de iki bin yirmi beş yılı içerisinde uygulama desteğiyle ayağa kaldırılmasını bekliyoruz.
Tesviyeyi doldurduk kalmış sıra ilk
Baktığınız zaman evet deprem büyük bir hasar verdi ama e, birçok noktada belki de e, özel şahıslara ait olan e, tescilli yapılar kendi bütçeleriyle ayağa kaldıramayacak olan vatandaşlarımızın e, Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından verilen bu hibe desteği çok çok önemli ve çok çok anlamlı. Sadece ayağa kalkması değil, bu kültürel yapıların Kültür ve Turizm Bakanlığı eliyle e, kurtarılmış olması da aslında şehir açısından bir vizyon projesi haline gelmiştir.
İsmail Usta cevap vermedi değil mi?
Tarihi bölgedeki eski Urfa evleri bölgenin iklimine, malzemesine, sosyal yapısına uygun olarak inşa edilmiş olan çok kıymetli kültür varlığı. Bu kültür varlıklarının korunarak yaşatılması ve geleceğe aktarılması çok önemli. Ya normal binalardaki, beton yapılardaki hasarlara baktığımızda çok daha ciddi olduğunu görüyoruz. Bu yapılar zaten sağlam olarak inşa edilen, işte sandık duvar dediğimiz teknikle, yığma teknikle inşa edilen yapılar. Genel olarak belli başlı hasarlar var. Yani kullanımdan kaynaklı eğer yapı su aldıysa ya da işte sonrasında yapıya uygun olmayan müdahaleler gerçekleştirildiyse biz hasar aldığını görüyoruz.
Beton yapılara göre daha sağlıklı ve daha sağlam. Hem az katlı hem kalın kagir duvarlara sahip yapılar. Bu nedenle bu yapılardaki hasarlar deprem kaynaklı da olabiliyor. Biz bunu işte duvarda çatlaklarla ya da işte tonozlu olan bölümlerde ayrılmalarla görebiliyoruz. Fakat yapılara baktığımızda da genellikle daha önce müdahale görmüş yapılarda bu hasarın daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani özgün haliyle günümüze ulaşmış aslında eski Urfa evlerinde çok fazla hasarla karşılaşmıyoruz. Bu da bu yapıların ne kadar doğru ve sağlıklı bir şekilde inşa edildiğini bize gösteriyor.